Merhabalar. <clears throat> Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Ne zaman seyrediyorsanız, nerede seyrediyorsanız hoş geldiniz. Uzun zamandan beri elimden geldiğince böyle hayatın güzel taraflarıyla, hayatın güzellikleriyle, olumlu taraflarıyla hep size gelmeye çalıştım. Mesajlarım hep daha ziyade olumlu, yapıcı, biraz da belki polyanacılık da denilebilir ama gene de iyi niyetin yani tavan yaptığı şeyler anlatmaya çalıştım, konular anlatmaya çalıştım ama bazen işte hayatta insanlar enteresan günler de yaşayabiliyorlar. İnsanlar enteresan haberler alabiliyorlar ki bugün aldım gene böyle enteresan bir şey. Elimden geldiğince sakin bir şekilde meramımı anlatacağım ben size ama dediğim gibi hani çok biber sürdüm ağzıma. Ağzım yanıyor yani. Yani küfür etmemek gerekiyor yani. Kötü. Da hani Can Yücel'in dediği gibi orospu çocuğa başka ne diyebilirsin ki? Şerefsize başka ne <laughs> diyebilirsin ki? Şimdi hiçbir zaman isim vermiyorum, cisim vermiyorum, sıfat çok kullanıyorum <laughs> ama yani kim ne olduğu çok önemli değil. Lakin insanlar birazcık da hadlerini bilmeli. Herkes için söylüyorum, kendim için de söylüyorum. Herkes biraz haddini bilmeli diye düşünüyorum. Sana yapılan bir iyilik varsa, sana destek veren bir insan varsa, senin için bir şekilde mücadele eden bir insan varsa, seni destekleyen insanlar varsa, puşluk yapıp arkalarından konuşmamak gerekir. Söyleyeceğin varsa gelirsin, mertçe yüzüne söylersin. Tabii insansan. Hayvansan yapacak bir şey yok tabii ki. Ve maalesef birçoğumuz bu orospu çocukları, şerefsiz hayvanlarla hayatımızı yürütmekle mükellefiz. İşin daha da boktan tarafı bu şeref yoksunu mahluklar en iyi yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Manyak çamur atarlar. Çamur atmalarının nedeni ne biliyor musunuz? Zayıflıklarını, karaktersizliklerini, ezikliklerini anca çamurla örtebilirler.
Başka şey kullanmayı bilmezler çünkü. Dediğim gibi hani mümkün olduğu kadar iyi şeyler söylemek istiyorum, güzel şeyler söylemek istiyorum ama hani insanlıktan yoksun mahluklar hayatınızın bir şekilde bir yerine giriyorlar. Bu özel hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir, akraba olabilir yani. Çok önemli değil. Bir süreliğine dahi bu insanlarla aynı havayı solumanız gerekiyor. Bütün iyi niyetinizle kendileriyle ilgilendiğinizde bu ilginin farklı bir şekilde olduğunu düşünüyorlar. Halbuki bilmiyorlar ki onların zayıflıklarını, onların eksikliklerini, onların beceriksizliklerini onlara iyi davranarak, yol göstererek, bazı şeyleri anlatarak baş etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Sizin de vardır böyle aptalca hikayeleriniz. Bu insanlar kendilerine yapılan bu iyiliği hep kendilerine hakmış gibi görüp eksikliklerini görmeden bir de onun üzerine çıkarak kendilerini daha bir üst makamda olduklarını varsayıyorlar. Kendi küçük dünyalarında mastürbasyonlarıyla uğraşıyorlar. Sonra insanlara geldi güven. Sonra insanlara iyilik yap. Yani insan ister istemez şeytanın avukatlığını yapmaya başlıyor. Her adımda artık ulan niye bu hareketi söyledi? Yaptı, niye bu lafı söyledi? Niye böyle düşündü? Niye bunu yaptı şimdi? Niye bu saatte geldi? Niye o saatte geldi falan. Yani zaten geçireceğimiz vakit sınırlı bu dünyada. Bu manyaklıklarla, bu gerizekalılıklarla neden vaktimizi harcayalım? Yani insanlar, hep söylediğim şey o. Defet. Def ediyorsun. Siktirip gidiyorlar. Bir de sonra çamur atılıyor. Çamur atılıyor. Ondan sonra çamur attığı taraf da geliyor sana soruyor. Hayırdır, ne yaptın? Ulan bir bok yapmadım, insan gibi davrandım. Ama insanlar köpek muamelesi gördüğü için, köpek muamelesine alıştığı için, ezilmeye alıştığı için insan muamelesi gördüğünde bunu başka türlü algılıyor.
Allah yollarını açık etsin o tarz insanların. Mümkün mertebe ne bana ne size bulaşmasınlar. Kendi küçük dünyalarında istedikleri kadar kendilerini tatmin etsinler. Daha anlatılacak çok şey var da, söylenecek çok şey var da, hani RTÜK'ü bırak, YouTube bile artık şey, arkadaş ne yapıyorsun diyecek. Yani o derecede asabım bozuk aslında. Yani ciğeri beş para etmez sefil mahluklar, onlara iyilik yapan, onların gelişmesi için elinden gelen her şeyi yapan vatandaşlara işlerine gelmeyince, kendi istedikleri olmayınca çamur atabiliyorlar. Götünüze de sokun o çamuru. Belki mutlu olursunuz. Bilemiyorum. Bu akşamki edebiyatımdan dolayı, bu akşamki lisanımdan dolayı herkesten özür diliyorum. Bir kişi hariç. Ya da iki. Dediğim gibi insanlara elimden geldiğince destek vermeye çalışan bir insanım. Herkesin iyi olması için, herkesin daha da ileriye gitmesi için. Herkese bir şans vermeye çalışıyorsunuz. Herkes bu şansı tabii ki farklı farklı değerlendiriyor. Bu arada hala melemen tarifleriniz için hala yazılar gelmedi. Teessüf ettim. Yani unuttum sanmayın. Yani şöyle ağız tadıyla değişik bir melemen yemek istiyoruz ama kimsenin umurunda değil. Ne yapalım, canınız sağ olsun. Güzel şeylerden de bahsedelim. Biraz önce yani haberlerde duydum. Galatasaray 1-0 kazanmış. Tebrik ediyoruz. Darısı Fenerbahçe'nin başına artık, öyle diyelim. Bunun haricinde efsane bir yemek yedim bu akşam. Çok güzel bir şey yaptım. Söylemeyeceğim. Tarifini asla vermeyeceğim.
Onlarla uğraştım biraz. Biraz bizim manyakla uğraştım, kediyle. Ama dediğim gibi bu son gelen haberle ciddi anlamda hani çok güzel bir şeyler anlatmak istiyordum. Güzel şeylerden bahsetmek istiyordum. Ya da farklı bir şeylerden bahsedebilmek gerekiyordu. Mesela yani teknolojinin ya da daha da önemlisi mesela bu sosyal medyanın hayatımıza ne kadar etki ettiği, bizi ne kadar yönlendirip yönlendirmediği konusunda bazı fikirlerim vardı. Onları anlatmak isterdim. Ne kadar bağımlıyız diye soru soracağın adamın YouTube kanalı var. Saçma gibi görünebilir ama baştan itibaren zaten söylemiştim. Benim amacım burada yüz binlerce takipçi olmasını istediğimden falan değil. Tamamıyla kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi birincisi kendime aktarabilmek. Kendim de seyrediyorum arada bir kendimi. Dalga geçiyorum kendimle. Yani salak herif böyle mi yapılır diye. Bunlar mı söylenir? Bu lafını nasıl böyle söyledin diye kendi kendime eleştiride bulunuyorum ama yemek yaparken de aynı şeyi yapıyorum. Yani şunu koysam nasıl olur, şöyle olsa nasıl olur falan filan. Yani farklı şeyler denemek istiyorum. Güzel olunca çok güzel oluyor. Berbat olunca da facia yani epic. Epic fail. Yani insanlar da bazen epic fail olabiliyor. Pardon. Bunu hayatın doğası olarak değerlendirip yolumuza devam edebiliriz. Ben bu lafları söyledikten sonra bahsettiğim insan ya da insanlar çok önemli değil. Artık onlar benim için insan bile değiller. Çöp bile değiller. Çöp bile daha değerli. Para ediyor. Onlarla ilgili zaten bir şey düşüneceğimden değil artık. Yani hep söylediğim şey defet. Direkt at. Ama siz dikkatli olun. İnsanlara mümkün olduğu kadar benim yaptığım hatayı yapmayın. Bakın hep söylüyorum, ben hatalarımı da söyleyebilen bir insanım. İnsanlara çok iyi niyetle yaklaşmayın. İyi niyetle yaklaşın. Çok iyi niyetle yaklaşmayın. Kimin kimi dütçeye belli olmuyor arkadaşlar. Nereden dütçeye de belli olmuyor. Ama dikkatli olun. Menemen tariflerinizi bekliyorum. Bu arada ikinci soru. Zeytinyağlı pırasanın içine salça atılır mı atılmaz mı arkadaşlar? Lütfen beni aydınlatın. Benim çekmiş olduğum bu eziyeti sona erdirin. Lütfen söyleyin, yorumlarınızı yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ve aman aman etrafınızdakilere de dikkat edin. Yılanlar çok. Görüşürüz.